Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'atu ankum su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve elhakna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullah ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. Allahu Teala İslam alemine birlik, dirlik, kuvvet, izzet nasip etsin. İzzeti, kuvveti yanlış yerlerde arıyoruz. İzzeti, Allah'ın izzeti ancak onun dinini yaşamakla ele geçer. Yoksa Allah'ın dinini yaşamadığımız zaman Allah'ın yardımını beklemeyelim. Allah samimi olmayı istiyor. Kulun din karşısında, yani öncelikle kendisi zaten Allahu Teala dinini yaşayan kişiyi seviyor, hoşnut oluyor. Allah kendisine karşı samimi olunmasını istiyor.
Biz şu anda Müslümanlar olarak İslamiyet'i yaşamadan izzet istiyoruz, kuvvet istiyoruz. Allah bizim dualarımızı kabul etsin istiyoruz. Bu mümkün değil kıymetli Müslümanlar. Bu Allah'ın sünnetine muhaliftir. Protesto yapılıyor, efendim sloganlar atılıyor. Efendime söyleyeyim, bakıyoruz dolu. İnsanlar oraya sürat ediyor. Ama ne yazık ki aynı doluluk camilerimizde yok. Aynı doluluk ilim meclislerimizde, ilim halkalarımızda yok. Bakıyoruz efendim, alimlerin sözleri dikkate alınmıyor, dinlenmiyor. Resulullah'ın hadisi şerifleri, Allah'ın ayetleri dikkate alınmıyor, dinlenmiyor. E nasıl olacak? Nasıl olacak? Bakın, çok mühim bir darb-ı mesel anlatayım ben size. Selahaddin Eyyubi bir gün Cuma hutbesi verirken bir genç ayağa kalktı. Ey Selahaddin, Kudüs'ü ne zaman fethedeceksin dedi. O esnada Selahaddin Eyyubi rahmetullahi aleyh hiç istifini bozmadı ve o gence bir cevap vermedi, bir şey söylemedi. Ertesi gün oldu. Sabah namazını kıldıracağı esnada cemaate doğru döndü. Kudüs'ü fethedeceğimizi soran genç burada mı diye sordu. Genç yok. Cemaate dedi ki ben bu gençle mi Kudüs'ü fethedeceğim? Ha, buradan biz ne anlıyoruz? Biz Allah'tan izzet istiyorsak, kuvvet istiyorsak ilk önce onun dinini yaşamamız gerekiyor. <clears throat> Onun dinini yaşamamız gerekiyor. O zaman bakın görün. Halklar, topluluklar dinini yaşarsa devlet başkanı mı hayırsız? Allah devlet başkanını değiştirir. Yardımcısı mı hayırsız? Allah yardımcısını değiştirir. Efendime söyleyeyim, bakan mı hayırsız? Müsebbip ne? Neler engel oluyor? Yardım olunması için, İslam'ın yükselmesi için kim engel oluyorsa, ne engel oluyorsa Allah bütün engelleri yok eder. Onun için ilk önce dini kim yaşayacak? İlk önce kendimizden başlayacağız. Ben de, ben kendim, ilk önce kendimden başlayacağım. Onun için çok gerçekten üzücü bir durum. Ee, Müslüman liderleri, devlet başkanları, halkı ve efendime söyleyeyim orduları, kendi ordularını yönetiyorlar. Bu Yahudiler karşısında bir şey yapılmaması sadece sözlü kınamaktan, kınamakla geçirilmesi gerçekten üzülüyoruz, üzülüyoruz. Efendim, bundan sonra unutmayalım kıymetli Müslümanlar. Yahudi'yi unutmayalım. Allah bize ayetinde zaten söyledi. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا. Sizin en şedid, yani aklınıza, hayalinize gelmeyecek işkenceler, kötülükler, zararlar yapacak eşedden nas demek bu. Ya hastaneyi bombalıyor. Bombalar namert. Çadırları bombalar. Eşedden nasi. Resulullah'a neler şey yapmışlar ya. Ne hileler, ne desiseler. Ya. Allah'ım selamet versin. Dua edelim inşallah.
Üzülelim yani, üzülelim. Yani biz gerçek bir, gerçek, hakiki iman sahibi olan bir kişi orada ölen, vefat eden çocukları efendim kendi evladı gibi, kendi evladını kaybetmiş gibi, kendi anasını babasını kaybetmiş gibi görmeli. Bu şekilde görmeliyiz yani. Ama imanımızda eksiklik, noksanlık varsa yani o zaman yani iman ibresi bu kıymetli Müslümanlar, iman ibresi. Hiç düşünmeyen, bana ne, gebersin, yani bitmiş, bitmiş, imansız diyemeyiz tabi. Ama söndü sönecek yani, bir şey kalmamış. Bir şey kalmamış. Peki, dersimizin ayetlerine geçelim. Ali İmran suresi elli ikinci ayet. فَلَمَّا أَحَسَّ İsa minhumul küfra. İsa aleyhisselam o topluluğun içinde küfrü hissetti. Kale men ensari ilallah. Bana Allah yolunda kim yardım edecek dedi. Kâlel havariyün, havariler, nahnu ensarullah. Dediler ki biz Allah'ın yardımcılarıyız. Âmennâ billah, ona inandık. Ve şehed bi enna müslimün. Sen de şahit ol ey Allah'ın peygamberi. Biz Müslümanlardanız. Burada e, havarilerden e, kastolunan İsa Aleyhisselam'a tabi olmuş e, takva ehli kimselerdir. Onların e, elbiseleri beyaz olduğu için havari diye isimlendirilmişler. Beyaz elbise giyiyorlar. Havari diye isimlendirilmişler. Havarinin e, manası çoktur. Bir mana <clears throat> Yıkayıcı demektir. Kalbi yıkayan, paklayan. Çünkü öyle insanlarla, salih, ebrar kullarla insan beraber olduğu zaman kalbi ne oluyor? Temizleniyor, arınıyor, paklanıyor. Evet. Başka bir şey de havariler, e, kassarun e, şey, e, terzilikle meşgul olan kimseler. Kassar, terzilikle meşgul olan kimseler. Tekrar bakayım bir şeylik olmasın. Evet, doğru. Kumaş, kumaş işleriyle uğraşan, kumaşlık yapan kimselere deniyor. Kassar. Evet. Havariler bir mana peygamberlerin yardımcıları, vezirleri, efendime söyleyeyim, bu şekilde isimlendiriliyorlar. <clears throat> Bunlar on üç kişi olduğu, yani bu şeyde nahnu ensarullah diyen, biz Allah'ın yardımcılarıyız diyenlerin on üç kişi olduğu burada rivayet edilmekte. Evet. Rabbena, ey Rabbimiz, amenna, biz iman ettik. <clears throat> Bima enzelte, senin en indirdiğine ve tebane er-rasule, peygamberine de uyduk. Fektübna ma'aş şahidin, bizi şahitlerle beraber yaz. Peygambere, senin indirdiğin kitapları, kitaba e, iman ettik. Bizi şahitlerle beraber yaz. Burada ma'aş şahidin, şahitten kasıt diyor ümmeti Muhammed'dir. Yani İsa Aleyhisselam'ın e, efendim yardımcıları, arkadaşları, onlar e, ümmeti Muhammed'den olmak istiyorlar. Ümmeti Muhammed'le beraber bizi yaz. Çünkü ümmeti Muhammed'in fazilet ve üstünlüklerini kendileri bildikleri için ümmeti Muhammed'le beraber olmayı istiyorlar. Ma'aş şahidin diyorlar. Evet.
<clears throat> Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam e, namazını bitirmişti. Şöyle dua etti. Allahümme inni eselüke bi hakkı sailin aleyk fe inne sailin aleyke hakkan eyyüme abdun ev emetun min ehlil berri vel bahr e, takabbulet davatum ve istecibet duahum en tüşrikna fi, fi salihin ma yeduke bih. Evet. Kim efendim şey istiyorsa duasının kabul olmasını, salihlerle beraber olmayı, salihlerle beraber dua etmeyi istiyorsa bu duayı yapsın. Nedir o dua? Allahümme inni eselüke bi hakkı sailin aleyk ve inne sailin aleyke hakkan diye bu şekilde kısa bir dua. Onun ardında yine kendi duasını, yani kabul olmasını istediği duayı yapsın. Beni İsrail e, İsa Aleyhisselam'ın on dokuz burada geçiyor, on dokuz havarilerden on dokuz kişi vardı. <clears throat> Evet. Ve mekeru ve mekerallah. Onlar hile yaptı. Allah da onların e, efendim mühlet vermekle, onların işlerini değiştirmekle onlara hile yaptı. Vallahu hayrul makirin. Allah en hayırlı hile yapandır. Hile yapılır mı? Hile yapana hile yapılır. Hile yapıyorsa onun hilesi. Yani insan e, yeryüzünde kendi tasarrufunda istediğini yapabileceğini zannediyor. Bu aldanmaktır. Akılsızlıktır. Aklı zayıf olan kimse böyle bir e, şeye düşer. Hataya düşer. Çünkü yeryüzünde tasarruf kendine ait değildir. Allah ne kadar müsaade ettiyse o kadar yapabilir. Yürümesi, o konuşması, uyuması, kalkması, yemesi, içmesi Allah'ın takdir ettiği kadardır. Ha, irade-i cüz'iye inkar edilemez. Allahu Teala kulu seçenekleriyle bırakmış, seçenek seçme hakkı vermiş, ona peygamberler göndermiş. İsterse küfretsin, isterse şükretsin. Ha şunu da söylemiş.
Ekseri insanlar küfredecekler. Ekseri insanlar bu dini sevmeyecekler. Ekseri insanlar iman etmeyecekler. Dünya kurulduğundan beri ne yazık ki böyle. Biz böyle olsun istemeyiz. Herkes iman etsin iste-, isteriz. Allah diyor ben dile-, dilersem bütün herkesi, bütün dünyayı tek bir ümmet yaparım. Lakin muhtelif, farklı farklı. Bakıyorsun kimi başka bir şeye iman etmiş, kimi başka bir şeye inanmış vesaire. Bunun gibi yani. Ha, Allah tek ümmet yaparım diyor ama nasıl yapacak? Zorlarım diyor yani ona. Efendim iman etmesi için ona şey yaparım yani. İrade-i külliyemi ona zorlarım. İrade-i cüz'iyesini kaldırırım, iptal ederim. Ama Allah öyle yapmıyor. Cüz-i iradesini kula vermiş. Ne seçmek istiyorsa, ne yapmak istiyorsa, ne şey yapacaksa yapsın. Ayette de Rabbimiz buyuruyor. İnna hedeynâhü sebîlâ immâ şâkirav ve immâ kefûrâ. İki yolu da gösterdik. İster şükretsin, ister küfretsin. Muhayyer. Serbest yani. Evet. <clears throat> Evet. Burada ve mekeru ve mekerallah ayetinin şeyi efendim tefsirinde şöyle geçiyor. İsa aleyhisselam on dokuz tane havarisiyle toplandı. on dokuz tane havarisiyle toplandı. Ondan sonra dedi ki <clears throat> ashabına, kim benim suretime girmek ister, onun için cennet var. Yani geride geçiyor ya, ehasse İsa minhumül küfra, küfra men ensari ilallah. Yani <clears throat> İsa aleyhisselam tehlikeyi hissetti, kendisine zarar vereceklerini anladı Yahudilerin. Dedi ki, kim benim suretime girmek ister? Fe yaktulu lehü ve lehü cennet. O öldürülecek ama onun için cennet var dedi.
Onların içlerinden bir tanesi bu teklifi kabul etti. Çarmıha gerildi. Ondan sonra İsa Aleyhisselam göğe kaldırıldı. Başka bir rivayette de şöyle geçiyor. Ee, İsa Aleyhisselam'ın yerini e, söyleyen bir havari, Allahu Teala o havariyi İsa Aleyhisselam'ın yerini söylediği için ona ceza olarak İsa Aleyhisselam'ın suretine soktu. İşte onun için İsa Aleyhisselam'ın o hainlik yapan havarisi bir hile yapmıştı. Hile yaparak İsa Aleyhisselam'ın yerini söylemek istedi. Allah da onun suretini değiştirdi. İsa Aleyhisselam'ın suretinin yerine koydu. Ne oldu? Hilesini o şekilde ona geri çevirdi. Geri çevirdi. Ya. Evet. Sonra tabi İsa Aleyhisselam göğe kaldırılmadan önce İz kâlallahu, Allahu Teala dedi ki ya İsa inni müteveffike ve rafiuke ileyye, seni katıma yükselteceğim ve mudahhiruke minellezine keferu, kafirlerden temiz kılacağım ve caülüllezine tebauke fevkallezine keferu ila yevmil kıyame. Sana tabi olanları kıyamete kadar yüce kılacağım, yüksek kılacağım, izzetli kılacağım. İsa Aleyhisselam'a şimdi tabi olunuyor mu? Muhammed Aleyhisselam'a tabi olan İsa Aleyhisselam'a tabi olmuş oluyor. Muhammed Aleyhisselam'a tabi olan İsa Aleyhisselam'a tabi olmuş oluyor. Ne deniyor burada? Bakın çok önemli bir şey var. Fevkallezine keferu ila yevmil kıyame. Seni, sana tabi olanları kıyamete kadar seni inkar edenler üzerine kuvvetli kılacağım, izzetli kılacağım. E şimdi ümmeti Muhammed'in İzzetli kılınması gerekiyor. Kuvvetli olması gerekiyor. Savaşta mağlup olmaması gerekiyor. İzzet demek bu. Peki neden öyle olmuyor? Allah ne diyor? İttebe'uke diyor. Sana tabi olan, sana. Yani dini yaşayacak. Helaliyle, haramıyla helalini yapacak. Farzını yerine getirecek. Haramlardan sakınacak, kaçınacak, uzak duracak. O, o şeyle yani. O şekilde. O şekilde. O şartla. Sümme ileyye mercukum. Sonra bana döneceksiniz. Fahkumu beynekum fîmâ kuntum fîhî tahtelifûn. İhtilafta olduğunuz şeyleri hükmünü vereceğim. İhtilaf ettiğiniz şeylerin hükmünü vereceğim. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Kafirlere gelince. Buraya, bu ayeti hiç geçmeyelim şimdi. Evet, İsa Aleyhisselam <clears throat> evet. Emetehullahu selâsete eyyâm sümme ba'seh ve rafa'hu. Ve hep e, İbn Asakir'den rivayet olunduğuna göre burada müteveffike dedi, yani müteveffik yani ölmek manasında. Ve hep İbni e, İbn Asakir'den ve hepten rivayet olduğuna göre Allahu Teala İsa Aleyhisselam'ı üç gün ölü tuttu. Yani bulunduğu yerde ölü tuttu. Sümme ba'sehu ve rafa'ahu. Diriltti, yükseltti. Diriltti, yükseltti. Yani Allahu Teala Hazretleri İsa Aleyhisselam'ı tekrardan göğe dirilttikten sonra yükseltmiş oldu. Evet. İsa seba saat sümme ahya. Ee, evet. İsa Aleyhisselam yedinci saatte ee, yani yedi saat sonra, öldükten yedi saat sonra dirildi. Hamelet bihi ve lehe selâsetu aşaratu sene. Evet.
Meryem annemiz hamelet bihi ve leha selâsetu aşara sene. Selâvenne ümmehu bakiyet ba'de rafahu sitte sinin. Ondan sonra otuz üç yaşında göğe kaldırıldı. Göğe kaldırıldıktan sonra Meryem annemiz altı sene daha dünyada kaldı. Sonra sonra ahirete gitti. Evet. Leyletül enzelel Kur'an, Leyletü enzelel ve leyletül üsriye bi İsa ve leyletün kubida Musa diyor. Evet. Hazreti Ali ihda ve işrin merarrama. Ali ve ve katle leyletün. Evet. Ee, Hazreti Ali kerramallahu veçhe Ramazan-ı Şerif'in yirmi birinci gününde şehit olmuş. Katele. Evet. Sonra Kur'an-ı Kerim o gecede indirilmiş, yirmi birinci gecede. O gecede İsa aleyhisselam yürütülmüş ve Musa aleyhisselam o gecede vefat etmiş. Evet. İnşallah burada elli beşinci ayet-i kerimede kalmış olalım. Allah nasip ederse buradan elli beşinci ayet-i kerimeden devam ederiz. Allahu Teala bizlere hakkı hak olarak göstersin, hakka tabi eylesin. Batılı batıl olarak göstersin, batıldan da sakınmayı Rabbim nasip etsin. Filistinli kardeşlerimize Allahu Teala izzet, temekkün, kuvvet, kudret versin. Düşmanlarını tarumar eylesin, helak eylesin. Aleme ibret olsunlar. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihin el Fatiha.